Kefil oluyorsa sıkıntı yok.
Hüseyin Recep'e kefil olsun, iş bitmiştir. Yani bu V S'nin daha bozulacak bir yanı yok.
Ki kefil olur da yani aynı takdalar.
Bilmiyorum. Bakacağım.
Tamam mı? Ee, Samuray Hüseyin'i çağır.
Yaklaşık iki aydır falan
Discord kodu verelim gelsin.
Bir dakika.
Açık mı şu an?
Oyunda açık değil. Yaz, arıyorum şimdi.
Beyler ben çıkıyorum. Geleceğim.
Tamam Umut, sana Allah kolaylık versin kanki.
Tamam.
Allah'a emanetsin. Mesleğinde başarılar dilerim.
Geleceğim. Şimdi az sonra geleceğim ben zaten yine bakacağım. Konuşacağız.
Tamam başlayalım.
Ne oldu Burak?
Kanka valla bekliyorum. Bana da von lazımdı ya.
Alsak gibi Minato'dan birine. Samuray diye biri var mı ki orada?
İkisi de buraya gelecek. Tamam mı? Veya bir D C'ye geçeceğiz. İkisi de gelecek. Böyle misin? Hani kefil misin deyince adam kefilim deyince ben yanındaki adama itemleri vereceğim zaten. Benim Rina'da dört tane full artı full çarım var. O da biliyor zaten beni.
Sıkıntı yok.
Gelsin akşam konuşalım diyorum da.
V S'yi sen mi atacaksın?
Evet.
Tamam.
Tamam. Hadi iyi oyunlar.
Her şeyine değil mi atıyorsunuz akşam Sura V S'yi?
Yani sonra şey olmasın.
Sıfır.
Sekiz buçuktan sonra yok gelemedim edemedim. V S iptal oldu gibi muhabbetler dönmesin de.
Yok olmaz. Gelir konuşuruz zaten.
Aynen aynen.
Yani inşallah öyle diyorsan öyledir yani.
Öyle
Dediğim gibi. Yani aracıları en son bulduk birini yani. Artık bu da olursa tabii.
Tamam, dediğim gibi olursa atacağız.
Tamam, ses kaydı var zaten. Hani eğer ki iki taraftan herhangi birinin cayması durumunda bu ses kayıtları zaten meydana çıkar.
Tamam.
Aynen öyle.
Aynen, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. O zaman iyi oyunlar.
Eyvallah.
Eyvallah. Sana da iyi.
Kardeşim sekiz buçukta görüşürüz.
Görüşürüz.
Yarrağı yedin de abi.
<laughs>
Amına kodum nasıl göt atıyor ya.
<laughs> Ya bu eğer bahane bulmazsa var ya. Benim de adım Burak.
Oğlum ses kaydı aldınız değil mi Burak?
Aldık aldık. Ben videoyu aldım ikisini de.
Adamsın. O, o yarrağı yedi ya, ağlayacaktı.
İşte ben sana dedim bak, beni yukarı çıkarsam atmazlar, cayarlar. Sercan çekti herhalde.
Ha, sana Ser- Sercan abi mi çekti? Ben dedim sana çıkma diye.
Ya ben çıkmayacaktım.
Neyse sağlık olsun.
Ser Sercan çekmeyecekti, alakası yok.
Ya zaten ma- maske altı gireceğim de.